Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Oyun oynayacağım birazdan. Karakter seçiyorum.
Cash.
Bugün yazılı vardı. Sizin de var mıydı? Nasıl geçti? Benimki çok iyi geçti. Fen de kolaydı. Çalışmıştım çünkü dün.
Görüşmesinden de bahsettim.
Sizinki nasıl geçti yorumlara yazarsınız. Yarın sosyal sınav var. Bir de ahlak ve yurttaşlık. Ahlak yurttaşlık hocası yok daha doğrusu. Bize cevapları olan soruları gönderdi. O şeyi işlemediğimiz için dersi. Neyse. Annem bugün bizim hocayla görüşmüş. Hoca da iyi demiş. Annem o yüzden bana bunu söyledi. <laughs> Başka aklıma bir şey gelmiyor. Neyse oyunla konuşalım. Frank çok belli etti. Çok iyi. Dyna. Çok iyi attı ama spreyimizi basalım. Hiper şarjım doldu. Sonraki turda basacağım. Şu sprey çok iyi yapmışlar. Yani ben bunu çok sevdim. Çok iyi tasarımla yapmışlar. Bu seni tekliyoruz işte. Uğraşma. Yavaşlık bastım. Çok iyi. Hiper şarj basabilirim. Tamam. Son anda hiperi bastım. Yani hiperle ultiyi. Boşa atmam dedim de boşa gitti baya baya. Vuramadım. Ya. Ben oynamayacağım orada. Hesaplaşmanın şey modunu oynarım. Sevmiyorum savaş topunu. Sırf arkadaşım davet. Bu arada arkadaşlar yeni bir kulüp kuracağım. Şu kumbara geldikten sonra ve arkadaşlık isteklerini açacağım. Yoruma bırakıyorum ID'mi. İstek atarsanız yaparım.
Yani eklerim. YouTuber arkadaşınız olmasını istiyorsanız ben olsam yani bu teklifi hayır demem. Neyse arkadaşlar, kulüp kuralım. Paramız varsa. Çıkıyorum. Ha, param varmış. Ama daha kormayacağım. Burada hala bir şey demediler. Bu kulüp iyi de. Neyse. Ne diyor? Nani açıyor. Bu arada geç geç tamam. Miko alasım var.
Whoa!
Burada Miko almak çok iyi.
What a sidekick.
Gıcık yapabiliyorsun. Aha. Bittik. Grom sen ne yapıyorsun? Neyi yemedin mi?
Countdown to chaos.
Grom merhaba. Aa, gördünüz mü? Adam gitti. Ah be.
<laughs> We all knew the risks. Oh, easy, knucklehead.
Ben de.
Whoa, I'm way too talented for this, muckarini. I'm number one, baby. Top of the world.
Hey, wait for me!
Kaboom, mate! Oh, back off! Ain't no monkeying around over here. Oh, back off!
Oh! Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bir an kaydı unuttum. O yüzden konuşmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ben bu maçı uzatmak istemiyorum.
The world and everything in it.
Şöyle. Yok bir dakika. Aa! Arkadaşlar yanlışlıkla atladım valla. Ya.
Hiçbir şey çıkmıyor bunlardan. Burada yan hesapta şanslı gün var. Kaos hediyeleri var. 1 milyon tane. 3-4 tane falan. <laughs> Neyse ultra çıkarsa çok iyi olur. Tikleri hiç sevmiyorum. Ay geçen maçta ya, Tik seni sevmiyorum.
Yeah, this is just a side gig.
Ya kendini bir şey mi sanıyorsun? İki vuracağım öleceksin. Nuba bak. Barley sen de kızdırma beni. Arkadaşlar Barley kaşındı. Barley çok kaşındın. Sanki oraya gelemeyeceğim. Vallahi gıcık. Kendin kaşındın. Ha öyle olursun. Gıcık Barley hak etti ya. Gıcık. Cidden mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gel. Tek atayım. Yani. Ah be. Ha orada kaldı. Hadi. Çok iyi. Son iki savaş. Bu arada bana neredeyse hiç şanslı gün gelmedi. Yani ana hesabıma. Bu arada Pierce'ı şeyler tasarlamış diyorlar. ChatGPT yapay zekalar tasarladı diyorlar. Bence gerçek değil.
What you do?
Çok iyi. Bedava yük. Bundan iyisi mi var?
Ain't no monkeying around over here. That's it. Enough monkeying around. Yeah. I'm going bananas.
Aha.
Frank. Bir Byron'u kesmek istiyorum. Ha, makaron.
Whoa, that was primal. Hey, hey, hey! Easy, fella!
Al. Öyle olur Miko.
For this schmuckerini.
Şuraya engelimizi de basalım.
Oh, easy, knucklehead.
Bak seni alacağım ben ama. Ha, öyle olursun.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Gıcık. Selamünaleyküm. Byron'u severim. İyisin.
Now are you, Wisenheimers?
5600 vurdu. Hayır.
Easy, knucklehead.
Öyle olursun. Ve görevimizi tamamlamaya son bir maç. Aması yok. Normal bir maç. Angelo'lardan birini almak isterdim ama Tiki alacağım.
Whoa, time for some wackadoo.
O. Bir sürü var.
Hey, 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 fella.
Hey. Ay bir an korktum. Ah be.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Bilerek yapmadım dostum. Bana vuracaksan. Ah be. Hamleyi yapamadı.
I'm number one, baby.
Aha.
Top of the world.
Gel dostum. Ha, demek sen ha.
Hey, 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 easy, fella.
Demek sen ha. Öyle trollenirsin. Tiki aldın mı? Tik gel. Tik. Nerede bu tik?
Ha ha! I'm the Jim Jam, baby.
Silver'daki
Çok iyi. Hadi. Suratında patladı dostum. Arkadaşlar internet çekmiyor, görüyorsunuz. Nasıl? Her tuşa bastım ve yine de kaybettim. Neyse arkadaşlar. Ve tamamladık. 1546. 61 artılma oldu. Çok iyi. İsmimi hemen değiştirmek istiyorum. Bıktım bu ismimden. Savaşçı ne arkadaşlar? Bana yakışmıyor. Ne oluyor? Kabul edelim. Knockout mı? Cidden mi? Doğru. Siz beni hak etmiyorsunuz, o yüzden attınız. Evet, BP alanları veriyorlar, doğru. Arkadaşlar yorumlara yazın, Azrail YTB mi yapayım yoksa İmparator YTB mi? Yazarsanız yaparım. Neyse. Aa, hayır. Çok iyi. In your world. Hadi. Dyne'yi alacağız. What?
Oh, my good fellas.
Bu Bauhaus'tan bu anahtarımız neydi?
Oh, please, with
Bauhaus'a
Işık anahtarı.
Aa,
Neyse. Konuşmam lazım videoda.
anahtar.
Arkadaşlar çok iyi kaçtım.
And everything in it.
Sağ ol. Kendini kapattı.
Please, with your screaming.
Şimdi gel. Hop hop hop. Çok iyi. Maymun sesi.
Şimdi
Oo, çok iyi aldım. 237 canlı. Eşin suratında baktı be. Neyse.
Çarşamba günü.
Bu son oyun artık. Kazanamazsam da kazanırsam da yan hesaba geçiyorum. 15 dakika olmuş. Kimi alabilirim? Moe'yi almayacağım. Çünkü Moe'yi çok sevdiğim bir karakterdir. Yani Moe'yi sevmeyen varsa bana söylesin. Ben de onu sevmiyorum. Allah Allah. Ha, Meeple. Kaşındın. Bakın görüyorsunuz. Hadi. Korkuyor musun? Korkuyorsan bana söyle. Öyle olursun. Hayır. Çok korkuyorum şu an. Ay. Az önce neler gördüm.
Enough monkeying around. Joke I jump around on a monkey bar or a hat.
Aa. Yan hesap. Güzel. Ve gün ödülleri böyle. Aa, şurada özel teklifler varmış. Hiper şarj dostum.
Every wall's a canvas, every battle a feat.
Aa, bende var mı?
Çağan arabayı nasıl tutuyor C?
Aa, neden öyle yapmış? Aa, Fen Guardian var. Oynamayı deniyorum da oynanmıyor. Neyse. Shade'le bir daha oynayacağım. Olmazsa artık yapmayacağım. Darklar sıkıntısı.
Yapacağım şu plaka ne güzel. C, G, U. Çağan, Gülistan, Ufuk. Ya da Çağan, Milan, Orhan.
Kardeşim trans oldu.
Ya sussana.
Ya.
Ya maçı kaybettim ya. Neyse arkadaşlar. Babam sayesinde maçı kaybettik.
Böyle olsun.
Aferin babama. Bonnie oynayacağım. Evet, Danger Bonnie, Danger. Neyse. Ziggy. İstemiyorum seni. Gider misin?
My time, my show.
Neden geldin? Anca Ziggy oynuyor. Noob'lar. Tamam. Ben de topçu oynayayım. Çok kolay olacak o zaman. Tik gel. Allah. Kostüm de alalım sana. Tamam. Bu ne? 2716. Sana kostüm alacak param yok Tik. Neyse öyle olsun şimdilik. Aa, yumurta tik var sanırım. Şu ne? Yumurta mı? Yumurta ve bomba tik. Tamam. Alalım. Önce çok iyi kostüm değil ama idare eder. İyi bir kostüm. Aa. Star Drop. Hiçbir şey vermiyor. Brawl Pass'i yine tamamlayacağız bu hesapta. Yani zaten normal hesabımda tamamladım. Hatta üstüne gidiyorum. Aa, Dyna var. Ben bu arada ortaya full mayınları atacağım. Heh. 3600 verdi. Of ya. Ama çok iyi hasar verdim sanırım. Anlamadım onu. Neyse düzgün bir oynayabilsek. Yanımıza gide bir Dyna gelip duruyor. Bıktım Dynalardan. Heh, işte bu. İşte bu be. İşte bu. Çok iyi. Dostum. Tike no skill diyenler var. Ne alaka arkadaşlar? Skill'in kendisi.
Ulaşmadı. Sopya. Ah be Frank. Geleceksin mi? Of. Bana bir ulti lazım. Neyse. Tekrar oynayalım. Of. Arkadaşlar bu son maç sayılır. Neyse öyle. Gel bo. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Neyse. Şimdilik böyle olsun. Çıktım.
Bir tane
Çok iyi. Şaka mısın? Bonnie'nin şeyini ne yapayım? Ha. Şaka mı yapıyorsun?
Gelen var.
Hı.
İstersen gelen beyaz.
Neyse bu son maç.
Arkadaşlar Tick oynuyorsunuz veya Barley. Barley tadı olmaz. Tick'te şu portalı full mayınlayacaksınız. Başka bir şekilde kazanmanın yolu yok. Ha. Dyna orada kazanamaz yani, imkan yok. Birisi var mı? Yok sanırım. Tek attı. Zaten internetten dolayı. Çekerse. Ha. Değiştiriyorum karakteri. Asla. Çürük muz en iyisi. Dikkat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi star hediyesini vermedi. Yanlışlıkla öyle çoklu bastım. Ve star hediyesini vermedi. Yine. Tamam. Neyse. Video buraya kadardı arkadaşlar.